Arkadaşlar merhaba. Hepiniz hoş geldiniz. Brawl Stars videosuyla karşınızdayım. Arkadaşlar, topluluk etkinliği bitti. 5 tane efsanevi star hediyeleri dükkana geldi. Ama biz 5 değil 15 tane açacağız. 3 hesaptan birden toplamda 15 tane star hediyesi açacağız efsanevi arkadaşlar. Bu video hatırına 5 like gelir arkadaşlar. Haydi hızlı bir şekilde videomuza geçelim. Evet, bekliyorum. İlki geldi. İlkinden çıkırt sesi gelmedi. Bir şey gelecek. Teyipli Brock geldi. Ben de zaten Ranger Brock var. Bundan da çıkırt sesi gelmedi. Bundan da önemli bir şey gelebilir. Evet, Mr. P'nin yıldız gücü. Ben bir tanesinden 1000 kredi istiyorum. Bir tanesinden 1000 kredi. Lütfen. Bir tanesinden 1000 kredi istiyorum. Bundan da çıkırt sesi gelmedi. Bundan da yıldız gücü geldi. Ama benim istediğim bunlar değil ya. Ya kostüm ver ya 1000 kredi ver arkadaş. Evet. Sıradaki dördüncü. Yine çıkırt sesi gelmedi. Bastım. Yes, işte bu. 1000 kredi. Draco'yu da açtık. İşte bu. Sonuncusunu da açalım burada. Bundan da çıkırt sesi gelmedi. Bundan ne gelecek bilmiyorum. Mr. P'nin diğer yıldız gücü geldi bunda da. Evet. 80'de 80 yaptık yine. Fullledik. Draco'yu yanında yükseltelim. Tamam, maxladık. Altınımız kalmadı ama. Şunları da alamadık. Keşke 10 seviyede bıraksaydık. Neyse, sıkıntı yok. Hemen diğer hesapta görüşürüz. Evet arkadaşlar, şimdi kardeşimin hesabındayız. Burada da 5 tane açacağız. Bakalım, ilkine tıkladım.
Çıkırt sesi gelmedi. Bundan da önemli bir şey çıkacak. 500 kredi. Draco için kardeşim de Draco'yu istiyor. Diğerine tıkladım. Bundan da çıkırt sesi gelmedi. Haydi bir karakter. Ve zombi mi? Güzel kostüm zombi bir çıktı. Hemen seçe tıkladım çünkü güzel bir kostüm o. Şimdi bir diğer efsanevi star hediyemiz. Bundan da çıkırt sesi gelmedi. Bastım. Yıldız gücü çıktı. Squeak'in. Evet. Şimdi son 2. Hayır. Son 7 aslında. Bu hesapta son 2. Bundan da önemli bir şey çıkacak. Bakalım. Tıkladım. Evet. Yani denecek lafım yok. Hep yıldız gücü veriyor. Ne geliyor? Bastım. Ve Crow. Crow. Crow geldi. Crow geldi arkadaşlar. Evet, Crow geldi. Diğer hesapta görüşürüz. Evet, şimdi benim yan hesabımdayız. Adının Melek olduğunu sormayın çünkü ben de bilmiyorum. Evet, burada da son 5 tane efsanevi star hediyelerimizi açalım. Tıkladım. Evet, güzel bir şey istiyorum. Zaten çıkırt sesi gelmedi. Bastım. Ve Lou mu? Burger Lou. Burger Lou çıktı. Burger Lou. Bundan da önemli bir şey çıkacak. Yıldız gücü çıktı. Yani bu 15 tanesinden bir 5 tanesi herhalde yıldız gücü oldu gibi. Açtım 15 efsane star hediyesi. Evet, bundan da önemli bir şey çıkacak. Bismillah, bastım. Ve Sandy çıktı.
Calm down, everyone.
Sandy çıktı.
İnanılmaz. Daha 2 tane star hediyemiz var. Haydi seri bastım. Oo, domuz binicisi Carl. Çok da güzel bir kostüm değil. Çirkin biraz hatta, öyle diyeyim. Tıkladım. Bastım. Ve El Rudo Primo. El Rudo Primo çıktı arkadaşlar. Bol bol yani 15 star hediyesi açtım. 3 tane efsanevi çıktı toplamda. Gerçekten çok iyi, inanılmaz. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olursanız çok sevinirim. Görüşmek üzere. Bay bay.